Ve Toprakci ailesine hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda cezalı oyun yapacağız ve değerli misafirimiz var. İşte Fuat Bey'imiz var.
Merhabalar arkadaşlar.
Ee, ilk videoda pusu yapmıştık. Onunla bir cezalı oyun yapıyoruz arkadaşlar. Cezaları şu an kameramancı hazırlıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ee, balonları patlatacak ve balonların içinde cezalar var.
Altı balon, altı balonumuz var.
Cezayı
Dördünün içi boş, ikisi cezalı. Bu iki cezalı bana da denk gelebilir, Fırat'a da denk gelebilir.
aynen öyle. Aynen öyle. Arkadaşlar kim patlatırsa cezayı kendisi çekiyor, e, çekecek. Şimdi cezayı, bir cezayı sen yazdın, bir cezayı ben yazdım.
Aynen.
Doğru mu?
Aynen.
Birbirimizin cezasını da şu an bilmiyor.
Evet.
Bildirelim mi, bildirmeyek mi?
Aslında bildirelim.
Ya <laughs> bildirmiyor oğlum. Bu da bir sürpriz olur bize.
Bildirmiyor. İyi hadi.
Bildirmiyor.
Patlayınca görelim o zaman.
Aynen öyle. Patlayınca arkadaşlar e, cezayı çekecek. Şimdi iki tane ceza var. Cezalar e, belki ağır olabilir. Onu e, bilemem. Artık Fuat'ın ne yazdığına göre. Kameramancımız da hazırlanıyor. Yakın mesafe için. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Doğru değil mi?
Evet. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Taş kağıt makas yapacak oğlum. Evet arkadaşlar, biraz rüzgarlı olabilir. Ee, mikrofonumuz da var zaten. Onun için yapıldı. Şimdi kim atacak önce oğlum? Kim atacak?
Yazı tura yapak.
Yok.
Bozuk parayla.
Yazı tura mı?
Yazı tura.
Tamam hadi yazı tura. Şu ne oluyor?
Burası yaz oluyor.
Tamam. Turası arkası. Tamam. Hadi yap bakayım.
Ben diyorum ki yazı gelirse ilk ben atacağım.
Tamam. Tura gelirse ilk ben atıyorum.
Aynen.
Hadi. Gel Emin çek bakayım.
Yazı geldi.
Sen çek. Sen atıyorsun değil mi?
Aynen yazı geldi, ilk ben atıyorum.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir odun parçasına e, iğne bantladık. Sakın evde yapmayın, çocuklara söyleyeyim öncelikle. Güvenlik amaçlı. Bizim güvenlik amaçlarımız var. Ambulans var. Seyircilerimiz var. Gülme lan. <laughs>
Ceza çok pis.
At bakayım. Patlamadı. Arkadaşlar ee, cezalarımız da ağır dediğimiz gibi. Şu an sıra bana geldi.
Değdi ama patlamadı. Yırttım.
Bak bak izle bak. Patlamadı. <laughs> Adam savaşa gidiyor abi. Oğlum biraz heyecanlı. Oha baba iyi.
Hüta.
Gel arkadaşlar ceza. Kağıt nerede?
<laughs>
Göster. Aç bakayım kamerayı. Önce kendini çek oğlum, güzel çek.
Mavi kim yazdıydı?
Valla.
Benim yazdığım ceza oğlum bu.
Bakalım. Kamerayı aç önce, kamerayı aç.
Oo.
Kamerayı aç.
Arkadaşlar boş geldi. <laughs>
Çok şanslı çıktın var ya. Ama arkadaşlar bu cezaları Fuat çekecek.
Yiyecek yiyecek.
Öyle bir ceza yazdım ki aşağıda olacak aşağıda.
Buyur. O böyle hemen atıyor la.
Yaprağı vurmuşum bak.
Oğlum yaprağı vurmak önemli değil. O yaprakla vururum ben. Uh. <laughs>
Ya bu nasıl iş ya? Bu nasıl iştir ya? Sabahtan beri atıyorsun.
Oğlum nasıl atış attın lan, iğne yok.
Vallahi.
Vallahi.
Tamam.
Oğlum tamam, bir tane ben.
Bunlar. Yo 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 hep.
Sonra sen. E, teker teker atıyor.
Tamam, iki taş benim. İki taş senin işte.
Üç oldu ama. Neyse. Atıyorum.
İğneler gittiği için artık taşlarla atıyoruz arkadaşlar. Sivri taşlar bulduk. Balon patlarsa cezasını çekecek.
Oğlum Battal Gazi biliyor. Oh patlamadı.
Oo.
Dur oğlum acele etme.
Aç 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 aç.
Ben bakmayacağım, ben bakmayacağım.
Boş.
Boş çıktı arkadaşlar, yine iyi kurtuldum. Arkadaşlar e, her hafta sonu cumartesi günleri ve e, belki her akşam, onu zaten e, Instagram'dan e, söylerim size. Hemen hemen her akşam e, canlı yayınlarımızı yapacak. P U B G'den P U B G oynayan arkadaşlarımızlar da var. Onlar da eğer katılmak istiyorsa grubumuza e, buyursun gelsinler arkadaşlar. Aha.
Oo. Oo. Evet, evet.
<laughs>
Ceza. Ceza. Aç bakalım.
Dur bir önce ben okuyayım arkadaşlar.
Bakalım bakalım hadi. Şelalede suda on dakika yüzecek. Oo.
Aman dokunmayın, çok fena ya.
Oo.
<laughs> Neyse arkadaşlar, cezamızı çekecek yani. E, her şey karşılıklı. Biz de buna pusu yaptıydık. Bakalım bir ceza var. Benim yazdığım ceza var.
Aa.
Bu mahsus yapıyor.
Yo arkadaşlar. Cezasını çekecek. Gel.
Oo, iki bir. İkisini birden patladı arkadaşlar.
İkisi birden patladı lan.
Heh. Göster bakayım. Göster arkadaşlar. Göster bakayım.
Saymam bunu.
Niye saymıyorsun arkadaş?
Saymam bunu.
Yok yok saymak yok, onu göster. Göster. Arkadaşlar biz bana ne diyordu daha demin? Ee, sayacaksın oğlum.
Bunu saymam.
Sayacaksın. Ben bilmem. <laughs> Kamerada arkadaşlar bir de gösteriyor. Pantul var, pantul diye. Ben bilmem. Göster. Göster. Elbise ile suya gir. Kalp. Elbiseyle arkadaşlar. Ben on dakika gireceğim. Ee, şimdi haksızlık olmaz. Bu da on dakika girecek ama elbiseyle.
Teki de boş.
Teki de boş. Elbiseyle arkadaşlar bunu da
Aa!
Bunu patlatan kazanır.
Zarar gelmeyecek. Islanmaydı vesaireydi, çamurdu. Hiçbir şey olmayacak dendi. Ben de cezamı ona göre yazdım. Çek. Çek çek. Şimdi tamam, ben elbiseyle girerim suya. Suya girer çıkarım.
ha
Ben ne yazdım? on dakika yüzülecek. Hapı yut. Şu anda ben elbiseyle suya gireceğim. Göster suyumuzu. Şelale. Akarsu. Çok soğuk su. on dakika yazdım. on dakika boyunca yüzecek. Arkadaş kronometreyi açtı. Dakika tutacak. Ben elbiseyle girip çıkacağım arkadaşlar. Bitti.
arkadaşlar ee, burası biliyorsunuz şelale için bir video yapmıştım. Riskli çıkış diye. Orası burası. Şu çek bakayım, şuradan çıkıyorduk arkadaşlar. Şuradan şöyle çıkıyorduk. İşte orası burası. Size göstermediğim yer burasıydı. Gördüğünüz gibi ee, su birikintisi oluyor. Buradan akıyor. Tabi su buz gibi arkadaşlar. Ee,
Lafı uzatmaya gerek yok arkadaşlar. Hemen heyecana geçelim.
<laughs> geç. Arkadaşlar siz görmüyorsunuz ama gerçekten su buz gibi. Ee, elimizden geldiği kadar girmeye çabalıyor. Belki birazdan kalkarım.
Çocuk bile sizden iyi. Çocuk bile sizden daha iyi lan.
Daha girelim.
Koskoca adam giremedi daha.
Oğlum ne bileyim ya. Gir suya gir artık. Gir ya. Suya gir ya. Gir amına.
Arkadaşlar gördünüz. Cezasını çekiyor. Ben bir kere daldım çıktım. Elbise dediler. Elbiseyle daldım ama bu şu anda on dakika boyunca yüzecek. Kaç dakika oldu? Hemen bakalım.
Kaç dakika oldu oğlum?
Göster. Kameraya göster.
Daha kırk saniye. kırk beş saniyedesin.
Bir dakika oldu kardeş.
On. Ya beş dakika.
Yüzeli bir dakika oldu.
beş dakika oldu şu an. Abi tamam. Buz gibi ha.
Buz gibi.
Çocuk da girdi geri çıktı, dayanamadı buz gibi. Bu şerefsizler böyle yaptılar. <laughs> Oğlum dondum lan. Fuat. Hala düşürme lan.
Fuat vallahi dondum bak.
Donsan da donmasan da yüzeceksin. Bana ceza nasıl yapılır? Göreceksin. Evet. Dakikaya bakalım.
iki dakika otuz saniye.
iki dakika geçmiş arkadaşlar.
iki dakika otuz saniye.
Oğlum vallahi dondum ya.
Vallahi dondum diyor. Donacaksın. Akarsu.
Kamera olmasa
Gerçekten de akarsu arkadaşlar. Elbiseyle girmeme rağmen çok soğuktu. Gördüğünüz üzere.
kameramanın da örüyor la. Kameramanı çek, kameramanı.
Kameraman kamerayı bize bıraktı.
Gireceğim mi lan? Yemin et. Oğlum bu da geliyor. Geri zekalı la bu.
Gördün mü? Adam yüzücü ya.
Adam manyak la manyak.
Adam yüzücü. Adamlar yüzüyor.
Bu adam. Ben nasıl yapıyorum ya?
Evet arkadaşlar. Şu anda beş dakika doldu.
Yok la daha değil.
Vallahi.
Kalan beş dakika.
beş dakika kaldı, beş dakika.
Üzere manzaramız da güzel. Bayağı kişi seyircilerimiz var. Burada turistler geliyor. Herkes yüzüyor.
Kapat la. Ha.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi cezalarımızı çektik.
Git de şu hortumu kapat.
Evet arkadaşlar, videomuz sona geliyor. Gördüğünüz gibi cezalarımızı çektik. Ee, like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda daha büyük cezalar gelecek.
Doğru. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın.